Dostluk maçı yapılıyordu. Atlar peş peşe kayarak düştü. Ciritçiler zor anlar yaşadı. Bayburt'ta yirmi bir Şubat Atlı Spor Kulübü ile Çoruh Atlı Spor Kulübü dostluk maçı oynamak üzere bir araya geldi. Oyuncular maça çok hızlı başlasa da öyle devam etmedi. Atlar gizli buzlanma nedeniyle düşüp sürüklendi.
Biraz buz vardı. Atı da kontrol edemedik. Yanımızın üstüne düştük. Ayağımızda hafif ağrı var ama geçici bir şey. Sıkıntı yok. Şükürler olsun.
Düştüğü yerden kalkan ciritçiler maça devam etti. Maçın bitimine beş dakika kalaysa yürekleri ağza getiren son kaza yaşandı. Ergin Narmanlı isimli ciritçi atı Şahin Bey'le koşu halindeyken yüzüstü düştü. O anlar kameralara saniye saniye yansıdı. Neyse ki korkulan olmadı.
Oy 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 oy. Hey hey tamam, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
At kazası yaptık, düştük. Atımız kaydı, sahanın altı buzmuş. Farkına varmadık. Biz de atı fazla sürdük. Sürdüğümüz gibi hayvanla yakar kaydığı gibi düştük. Ellerimiz de düşünce kanadı, hayvanımızda da bir ufak yaralanma var.